Hiç kendine şöyle bir soru sordun mu? Acaba benden başka, başka bir ben daha olabilir mi? Ya da bazen hissettin mi, sanki bir kararı verirken görünmez bir ihtimal daha varmış gibi. Belki keşke şöyle yapsaydım dediğim bir an. Başka bir evrende gerçekten öyle olmuştur. Bugün sadece izlemeyeceksin. Bu yolculuğun bir parçası olacaksın. Çünkü anlatacağım şey seninle ilgili. Şimdi bir düşün. Gökyüzüne baktığında aslında ne görüyorsun? Yıldızlar mı? Galaksiler mi? Yoksa sonsuzluğun sadece küçük bir yansıması mı? Bilim, evrenin düşündüğümüzden çok daha karmaşık olduğunu söylüyor. Peki ya asıl soru şu: Bu karmaşıklık sadece tek bir evrenle sınırlı olabilir mi? Belki de cevap hayır. Sana çarpıcı bir şey söyleyeyim. Paralel evren fikri bilim kurgu yazarlarının hayali değil. Bu fikir fizik tarafından ortaya atıldı. Şimdi kendine sor. Kuantum dünyasında her şey aynı anda birden fazla durumda bulunabiliyorsa, peki bu durumlar nereye gidiyor? Bir seçim yaptığında diğer ihtimaller yok mu oluyor? Yoksa başka bir evrende yaşamaya devam mı ediyor? Mesela bugün izlediğim bu video. Bir ihtimal izlemiyorsun. Bir ihtimal çoktan başka bir iş yapıyorsun. Belki başka bir versiyonun bu soruları hiç sormuyor bile. Peki hangisi gerçeğin? Belki de hepsi. Şimdi bir köpük düşün. Büyük bir yüzeyin üzerinde milyonlarca baloncuk. Her biri farklı, her biri bağımsız, her biri kendi içinde bir dünya. Peki sana şaşırtıcı bir şey söyleyeyim mi? Bazı fizikçilere göre bizim evrenimiz tam olarak böyle bir baloncuk. Sence bizim baloncuğumuzun dışında ne var? Şimdi gözlerini kapat ve bir karar anını hatırla. Hayatında önemli bir dönüm noktası. Keşke başka türlü olsa dediğim bir an. Sana bir soru. Eğer o kararı farklı verseydin, bugün kim olurdun? İşte paralel evren teorisine göre o sen gerçekten var olabilir. Başka bir evrende, bambaşka bir mesleği seçmiş olabilirsin. Çoktan hayalini kurduğun başarıya ulaşmış olabilirsin. Belki de hiç tanımadığın insanlarla bambaşka bir hayat yaşıyorsun. Bu fikir tuhaf mı geldi? Belki. Ama fizik imkansız demiyor. Sana şöyle bir şey desem ne hissedersin? Stephen Hawking paralel evrenlerin matematiksel olarak mümkün olduğunu düşünüyordu. Bu kadar büyük bir isim bunu söylüyorsa bence bir durup düşünmek gerekmez mi? Ya Max Tegmark'ın evrenleri sınıflandırması, ya Hugh Everett'ın her olasılık bir evrende gerçekleşir iddiası? Şimdi sana soruyorum. Bu kadar bilim insanı böyle bir fikre eğiliyorsa, belki de bizler sandığımızdan çok daha büyük bir yapının içindeyiz. Şimdi bir an dur, hayal et. Gökyüzünde minicik bir iz görüyorsun. Kimsenin açıklayamadığı garip bir dalga. Eğer bu iz bir başka evrenin bizimkiyle çarpışmasının kanıtıysa, Sence böyle bir şeyi görmek dünyayı nasıl değiştirirdi? İnsanlık nasıl bir şok yaşardı? Bir gecede her şey değişebilirdi. Bilimden dine, felsefeden günlük hayata kadar. Tüm bildiklerimiz alt üst olurdu. Şimdi sana tekrar soruyorum. Sence bu videoyu izlerken içinden geçen ilk düşünce ne? Yok canım, mümkün değil mi dedin? Yoksa olabilir, neden olmasın mı? Bilimin şu anki cevabı kesin bilmiyoruz. Ama matematik ihtimali reddetmiyor. Fizik kapıyı kapatmıyor. Bazen cevaplardan çok sorular ilerletir bizi. Ve bu soru insanlığın en büyük sorularından biri. Belki de bu videoyu izleyen sen bu evrendeki versiyonunsun ve başka bir evrende bambaşka bir sen, bambaşka bir hayatın içinde. Kim bilir? Belki de paralel evrenler o kadar da uzak değildir. Belki de düşündüğünden çok daha yakındır. Ve belki de bu sorunun cevabını bir gün hep birlikte göreceğiz. Paralel evrenler gerçekten var mı? Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi merakta kalın.